Gel, gel, bak orada.
Arkadaşlar biz böyle kalan yemeklerimizi ben bir poşete koyup dolaba koyuyorum.
Siz ne yapıyorsunuz? Oraya geçer misin? Sen de oraya geç hadi.
Siz de yapın. Sonrasında ne varsa işte getiriyoruz.
Yapma yapma. Çekil çekil.
Sokakta kediler hemen geliyor. Arya çağır, devam et kedileri.
Anne yarın bunlar gel oradan gelinecek. Geliyor mu?
Bakalım. Hadi de ki söyle çağır.
Anne geliyor mu?
De ki gelin ziyafet var gelin.
Anne geliyor mu?
Bilmiyorum, bir daha çağır bakayım. Ay bu benim kedim. Benim kedim hangisiydi? Buydu. Uy. Kudu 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 kudu.
Gelin burada ziyafet var. Gelin gelin.
Çağır çağır gelsinler.
Ziyafet geliyor.
Kara kedi nerede?
Gelin. Anne kara kedi oraya kaçtı. Bak kuyruğu zaten orada.
Nerede?
Bak.
O nereye gitti bakayım?
Bak orada kuyruğu görünüyor ya.
Kara kedi. Pis, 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 pis. Aa, almış orada giyiyor anneciğim. Kaçırmış yemeği. Çağır bir tane daha gelsin. Diğerleri nerede?
Ya kavga etmeyin bak.
Altı tane kedimiz vardı burada.
Ben...
Yesinler, su da koyacağım. Su kabı da getirdim.
Dondurun dondurun.
Böyle ekmek atmayın ya.
Gelin burada ziyafet var. Gelin burada ziyafet var.
Bak kocaman ekmek atmışlar. Bunları yiyemezler ki.
Gelin. Evet.
Yani çok kocaman kocaman ekmekler bunlar, böyle atılmaz.
Anne ben böleyim mi?
Kuşlara ufalayıp verilebilir. Hayır. Elini sürme de şu an. Kuşlara ufalayıp verebiliriz. Sen yedin mi? Sen doydun mu? Sen doydun mu? Sen doydun mu? Gıdı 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 gıdı. Uf. Hı? Hadi git devam et git.
Gelin burada ziyafet var. Gelin gelin. Burada ziyafet yapılıyor bak. Yoksa hepsini bitirecekler.
Hı.
Biraz az kaldı.
<laughs> Yok çok fazla var.
Gelin.
Arya orada sucuk var, salam var, pilav var, makarna var. Kalan yayla çorbası, patates kızartması, her şey var. Yumurtalı ekmek var. Kıymalı börekten var. <laughs> Artan yemeklerimiz.
Gelin. Yoksa bütün her şeyimiz bitecek.
Sen doydun mu? Tipini göster bakayım.
Yoksa bütün her şeyimiz bitecek.
Merhabalar. Oo. Su da dolduracağım şimdi, dur. Bekle.
Her şey bitecek.
Kar kara kedi geldi kızım.
Her şeyimiz bitecek.
Su da dolduracağım. Size afiyetle yiyeceksiniz, içeceksiniz.
Bütün her şeyimiz bitecek. Hadi gelin.
Ha? Hadi gelin de gelin.
Gelmiyor bak.
Korkma, benim, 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 benim. Kuş. Kuş, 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 kuş.
<laughs>
<laughs> Ağzına bak kedi. Çok tatlı. Hadi afiyet olsun.
Sen gelmiyor.
Diğer kedileri de çağıralım.
Sevecek kedi sen.
Onu sevme, onu biz tanımıyoruz ama yeni geldi.
Ben sanıyorum onun adı Dilenci.
Hadi afiyet olsun. Dilenci mi onun adı?
Sen bunun adını biliyor musun?
Hayır, o teyzenin adıydı. E, teyzenin kedisinin adıydı Dilenci aşkım. Bu bizimki dilenci değil. Ha bir tane daha geldi. Gel Arya çağır. Allah, kavga çıkacak şimdi. <laughs>
Bak çıkarmayın bak.
Kavga çıkacak.
Geçin. Geçin.
Kaç kedi var?
Oraya geçin.
Siyah kedi yine yine alıp kaçmış.
Sen geç.
Bu biz bu benim kedim. Bu bana sürünüyor bak.
Bebeğim geç bakayım.
Heh, bu bana geliyor. Bak bu benim. Bu benim. Bu, bu bizim kedimiz aşkım. <laughs> Bak ay ay dibime girme.
Buraya girmedim.
Dibime girme. <laughs>
Sen burada oyun mu oynuyorsun?
Kara kedi nerede Ali? Yine mi kaçtı bir yere?
Anne or orada bak.
Dur, arkamda mı?
Bak orada. Anne orada.
Bu niye benim dibimde dibimde?
Anne bak orada pis pis bakıyor.
Pis pis mi bakıyor? Oraya girmiş ama kavga çıkmasın, tamam mı? Hadi afiyet olsun.
Yok.
Biz bunları su dolduralım.
Anne sen bunu tanıyor musun?
Onu da tanıyorum. Bazen sitemize giriyor.
Ha? Onu mu? Ben şunu seveyim mi?
Hmm, onu tanıyorum aşkım.
Tanıyor musun bunu?
Ee, bunu da tanıyorum ama şunu tanımıyorum. Bu yeni geldi. Yeni katıldı aramıza.
Anne bunu tanıyor musun?
Bu sarıyı tanıyorum. Bunu da biraz tanıyorum ama bizim kedimiz orada.
Anne ben şunu sevebilir miyim ben?
Ha evet evet o tanıdık bir kedi. Bakayım. Evet. Hadi gel rahat bırakalım yemek yesinler.
Ya çok tatlı.
Hadi afiyet olsun de. Afiyet olsun de.
Afiyet olsun sizin her şeyinize.
Evet.
Biz geleceğiz. Siz oradan kalkın ya.
Hadi afiyet olsun.
Yemeğinizi yiyin düzgün adam gibi.
Tam adam gibi yemeğinizi yiyin. Hadi bay bay de. Bay bay.
Allah orada yemek var ya.
<laughs>
Yemek mi yok ya?
Hepinize yeter o.
Anne yemek, anne yemek mi yok ya orada?
Su koyacağız bir de, tamam mı? Var var, yemek hepimize yeter aşkım.
Yemek mi yok orada var tabii ya. Ay neden gelmiyorum ya? Ya diye bir şey yapayım. Araba mı gelsin? Dü, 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 dü.
Kapıyı aç bakalım. Dur. Bekle. Hayır, vurmak yok. Vurmak yok aşkım.
Ben altına getir. Dur, dur, amca var mı acaba? Ha. Skuterı.
Kedi yok değil mi arkamızda falan?
Yok.
Hadi biraz oynayalım.
Anne sen kediler de gelir. Anne kim hızlı giderse o kazanacak hadi.
Onlar da gelir, köpeklere kemikler var. Ben de mi koşayım? Hadi.
Evet. Anne.
<laughs>
Oraya getirdim.
Arya, köpeklere de kemik koymuştuk. Onlar da gelip yiyecekler değil mi?
Ben kazandım.
Hadi gel biraz seni sallayayım.
Ben kazanamadım.
Ay, park görevimizi bitirip evimize geçelim değil mi kızım?
Evet.
Hadi bakalım.
Koyun koyun cips yemek istiyorum.
Tamam, yiyebilirsin aşkım.
Canım istedi ya. Çok güzel bir tane cips istiyorum. Nasıl bir cips getirmişsin bakayım.
Ne getirmişim? Sana ne getirdim? Kedilere de mama getirdik. Sana da kedilere su götürürüz bak, unutma.
Cips. Yeah.
Arya hiç kedi kalmadı değil mi? Hoşçakalın.